Miray gel.
Rüzgâr ne yapıyorsun?
Mira.
Rüzgâr.
Mira. Mira, Ertuğrul sana sesleniyor.
Aferin.
Mira. İbrahim kırmızı ışık yapınca yeşil yapma. Son turu doldu Ayla.
Yavaş Rüzgâr. Bakayım.
Gel. Hadi gidelim mi eve Zehra?
Aferin sana.
Geliyorum oraya.
Şimdi oraya çıkabilecek misin?
Bım bım bım.
Evet. Evet. Hadi iki adım daha. İki adım daha. Bir adım. Evet, evet. Aferin sana. Bakayım köprüden geç. Yavaş, sakin. İyi, bravo. Hoppa. Alıştın değil mi? Alıştın değil mi? Hadi oğlum, hadi oğlum bir daha dene. Hadi bir daha dene, yapabilirsin. Hadi oğlum. Evet. Evet. Hadi. <laughs> Kaldın mı? Yardım edin. Evet. Evet, yardım ettim. <laughs> Aferin Rüzgâr. <laughs> Anneciğim yardım ettim.
Mama.
Ben, ben.
Şimdi kapat videoyu.
Neden?
Peki.
Kaydın mı?
Hı hı.
Eğlendin mi?
Hı hı.
Ne yapalım şimdi?
Mama.
O ne?
Kapat.
Miray nerede? Miray nerede?
Kapat videoyu.
Tamam. Ne yapalım şimdi, eve gidelim mi? Akşam oldu mu? Yoruldun mu? Yoruldun mu Rüzgâr? Ne kadar yoruldun? Çok mu yoruldun? Bakayım terlemiş misin? Aa, ezan da okunuyor. Bence de gidelim. Tamam. Hadi görüşürüz.